Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir canlı videoda yine karşınızdayım. Aston Villa Brighton hazır karşılaşması var. Şu an maç 1-1 dakika 80 arkadaşlar. 2.5 gol üstü 1.88 arkadaşlar. Burada 2.5 gol üstü bekliyoruz. Yani deplasmanın Brighton'un atacağını düşünüyorum şahsen ama sadece 2.5 gol üstüne odaklanın. Bu dakikada gayet güzel oranı var arkadaşlar. Ve artı 12 yani 12-1 MBS var arkadaşlar. Dakika 80. Burada da 7.5 yani 8 korner bekliyoruz arkadaşlar. Bakın korner hemen kapattılar. Biz kaydettikten sonra 8 korner, bakın tek korner oranın güzelliğine bakın 1.97. Diğer maçta da 2.5 gol üstü 3.70 oran arkadaşlar. Bu şekilde deli gibi kazanacağız. Yani bunun kornerini tabii ki verecektim. Instagram kanalıma kapattıkları için veremedik arkadaşlar. Bu şekilde gitti. Şu an 8 korneri var. 12 artısı 13.70 yani yine herhalde korner oldu, büyük ihtimal kapattılar. Güzel bir kazanç elde edeceğiz tabii ki. Bu maç 2-3 golü temizdi. Maç şu anda zaten 1-1 arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu da 2.5 gol üstünü bekliyoruz. Şu an dakika 82 küsur oranı var. Gayet güzel, 75'te açılmış arkadaşlar. Ve bir gol daha bu maçta gelecek arkadaşlar. Seyredin. Artı 12 MBS'si var. Diğer maçta da 8 kornerimiz yolda arkadaşlar. Evet. Bu kadar basit. Kimin yeneceğini de daha iyi söyledik. 4 küsürden maçın geri kalanı da alınabilir. 4 küsür Brighton ve gol oldu arkadaşlar. Diğer maçta zaten buyurun 7 8 9 9 korner. İkisi de bingo. Bakın bingo. Bu da birazdan bingo yanacak. Temiz 3.70 oran. Bingo arkadaşlar. Oranı güzeline bakın. Burgos Eibar karşılaşması 9 korner. Aston Villa Brighton 2.5 gol üstü arkadaşlar. 1.88 oran. Gayet güzel arkadaşlar. Güzel bir tercih ve güzel bir kazanç. Yani bakın gol oldu. Golü çektiler. Büyük bir pislik dönüyor. Her neyse o gol gelecek. Dakika şu an 82, çok erken, sıkıntı yok. Bunun 8.5 üstünü yedik. Bakın 1.97 oranı vardı arkadaşlar.
Bakın daha yeni yazdılar. Evet, bu da won arkadaşlar. Bu da temiz bir kazanç. 3.70 oranıyla gelecek dedik arkadaşlar. Bu kadar basit. Birini tonun atacağını düşünüyorum. Toplamda 9 korner. 1.97 tam kapattıkları anda ben aldım. Gayet de güzel oldu. Yani 500 alsanız şuraya bakın 1800, yani 1300 lira kar. Yani bu şekilde kasanızı kasabilirsiniz. İki tane maç tık tık. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir hazırlık karşılaşması dakika 80'de vardı. Dakika 80'de 1.80 oran arkadaşlar. Yani dakika 80'de 2.05 oranı görün arkadaşlar. 2.05 oranı varsa temiz bir şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. İki maçtan da bundan da korner bahisi yedik. Kanalda vermeye çalıştık ama olmadı. Bu şekilde arkadaşlar kazanç elde ettik. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videomuza emeğe saygısından like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. VIP grup kuruldu. Gelmek isteyenler Instagram kanalımdan Skorcu Baba, yani videonun altında bırakacağım linki var arkadaşlar Instagram'dan. Oradan bana ulaşıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Bilgi sahibi olabilirsiniz. VIP grup sadece bir aylık alacağım. Bir aylık alımlar. Bir ay sadece paylaşım yapacağım. Onun için oradan mesaj atıp bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Telegram VIP grup kuruldu. Ulaşmak isteyenler Skorcu Baba, yani Skorhanesi altında bana oradan Instagram kanalımdan ulaşıp arkadaşlar mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlar girmek isteyenler gelebilirler. Herkese kapımız açık. Makul, güzel, makul küçük bir ücretle gelebilirler. Bir aylık alabilirler arkadaşlar. Onun altında boş yapanlar lütfen gelmesin. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.